Adli Tıp Kurumu temel atma töreninde açıklamalarda bulunan Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Samsun Milletvekili Doktor Mehmet Muş, Samsun için yeni müjdeler verdi.
Şunun da haberini vermiş olayım. Termi Organize Sanayi Bölgesi de e, dün gece geç saatleri Sayın Bakanımız, Sanayi Bakanımız onayladı ve onun da kuruluş süreci tamamlanmış oldu. Şimdi planları yapılacak ve yatırımcılar orada yatırımlarına devam edecekler. Sayın Valimiz bunu herhalde bir on beş gün önce göndermişti ve on beş gün içerisinde de veya bir hafta önce de olabilir. Ee, kısa bir zaman içerisinde de bakanlık gerekli süreçleri tamamlanmış oldu. Yine Yakakent'te planladığımız bu su ürünleriyle alakalı e, planlanan organize sanayi bölgesinde kamu yararı kararı da verilmiş oldu. Dolayısıyla burasının e, Sayın Bakanım hem bir sanayi kenti hem bir tarım kenti ve bir turizm ve ticaret şehri olarak yükselmesini arzu ediyoruz. Kamu yatırımları burada çok iyi. Aynı zamanda merkezi hükümetin yaptığı yatırımlar burada çok iyi. E, Büyükşehir Belediyesi'nin yatırımları gayet iyi ve şehrin görselliğini, şehrin güzelliğini, şehrin denizle bağlantısını böyle bozan bazı yapılarımız var. Onları da inşallah yeşil alana çevirip şehrin turizmin, turizmine önemli bir katkı yapmayı sağlamış olacağız. Ben Sayın Bakanım katılımlarınız için sizlere tekrar çok teşekkür